Geçtiğimiz hafta Salı günü İsrail saldırıları ve Orta Doğu'daki gelişmeler kapsamında Meclis Genel Kurulu'nda yapılan kapalı oturumdan hemen sonra Özgür Bey'in açıklamaları ucuz olmasının yanında ileri derecede sorumsuzluk ve savrukluktur. Muhalefetin Türkiye'ye yabancılaşması, milli birlik ve beraberliğe en çok ihtiyaç duyulan dönemde hezeyan nöbetine girmesi siyaset ve demokrasi hayatımızı içim vahim bir sancıdır. Daha kötüsü ise Özgür Bey'in yanında hiç ayırmadığı, ikili görüşmeleri kimlerin namına kayıt altına aldığı meçhul ve muamma olan bir eski büyükelçinin milli gerçeklerle çatışan sözleridir. Hükümetin İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri karşısında ortaya koyduğu tavrı Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ilkesine ihanet sayan, Türkiye'nin güvenlik kaygısını saçma bulan malum süzülmüş Monşer'in İsrail'in diplomatik misyon temsilcisi gibi konuşması şayet mankurtluk değilse biliniz ki müptezelliğin taniskasıdır. İsrail ve sırtını dayadığı ülkeler terörizmin ana sponsorudur. Bunu yok saymak demek köleliğe razı olmak, küfre diz çökmek, zillete yaka iliklemek demektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin durduğu yer, Türk milletinin durduğu yer değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin baktığı yer, Türkiye'nin milli hedefleriyle bir ve aynı değildir. En temel milli meselelerde uzlaşmaya yanaşmamak, düşman emellerinin vatanımıza ulaşmasına aleni çanak tutmaktır. Gerçi huylu huyundan vazgeçmez. Ancak biz yine de CHP'den umudu kesmeyeceğiz. Türk milletinin ve Türkiye'nin yanında zoraki olsa bile makul bir pozisyon alacağı günleri sabırla bekleyeceğiz.